Bu da gövdesi değil mi?
Evet efendim, gövdesi.
Zaman oradan buradan çabucak yapayım diye şey yapıyor. Eksik kesilebiliyor. Ama kendim
Kızar gibi.
Kesime gideriz yakın zamanda. Yumuşak derken
Arkasına dikmeyelim. Model.
Sayın Valimiz Gökmen Çiçek'in önderliğinde bütün ilçelerimizde kadın kooperatifleri kuruldu. Sayın Valimizin himayelerinde biz de Sultandağı Kadın Kooperatifi olarak ilk baştan beri kadınlarımızın üretime nasıl katkıda sunabilir düşündük. Onun için bebekler üretiyoruz biz burada. Bu bebeklerimiz Sayın Bakanımız Süleyman Soylu dahil olmak üzere bütün üst düzey kurumlara bebeklerimiz var. 15 çeşit bebek üretiyoruz. Tabii Sayın Valimizin vizyon projelerinden birisi olan Ayazini ile ilgili güzel çalışmalar oluyor orada. Turizmle ilgili güzel çalışmalar oluyor. Biz bunu desteklemek için bu 15 çeşit bebeğin yanında iki tür bebek daha üretmeye başladık burada. Kadınlarımız, Sultandağlı kadınlarımız. Frig şapkalı bebek de Midas bebek diye. Bunu yeni bir üretmeye başladık. Ve kadınlarımız bu anlamda hem aynı zamanda bebek çeşitliliğimizi arttırmak hem de orada Ayazin'deki kültür, turizmi desteklemek amacıyla yeni bir işe girdik. Kadınlarımız şu an ellerinde siparişler var. Onları çalışmaya devam ediyorlar. Daha da bu bebek çeşidini arttıracağız inşallah.
Bak zaten şey ya, bir şey olmaz.
Frigya bölgesi Ankara, Eskişehir, Kütahya, Afyon olmak üzere bölgeyi kapsayan bir bölge. Özellikle son zamanlarda Ayazini bölgemizdeki bir turizm destinasyonu anlamında çok büyük bir potansiyele sahip. Sayın Valimiz burayla ilgili malum olduğunuz üzere çok büyük bir çalışmalar gösteriyor. Burada 1,5 milyon civarında bir turist bekleniyor. Bu turizm potansiyelini hem desteklemek, hem buradaki Ayazin'deki hem balon uçuşları olsun, Emre Gölü olsun bu destinasyonu desteklemek. Aynı zamanda Sultandağı Kadın Kooperatifimizin yaptığı ürünleri turizm amaçlı hem onlara destek olmak hem turizmi desteklemek için biz Kral Midas bebeklerimizi ve Frig şapkalı bebeğimizi bu bölgede tanıtmak istiyoruz. Bu bölgeyi tanıtıcı bir oyuncak bebek olarak tanıtmak istiyoruz. İnşallah ilerleyen zamanda Ayazin'den başlamak üzere, şu an Ayazin'de satışa başladı. İlerleyen zamanlarda Frigya bölgesi olan Kütahya, Eskişehir, Ankara'da çeşitli yerlerde bebeklerimiz satılacak. Hem kadınlarımız kazanacak hem de Afyonkarahisar'ın turizmi kazanacak böylece.
Kooperatifimizin kurulduğundan bu yana 15 çeşit bebek yaptık. Ama en sonlarda bu Frig Vadisi'nin güzelliği üzerine, turizm üzerine, çalışmalar üzerine bu eşek kulaklı Midas bebekle Frig şapkalı bebeklerimizi üretmeye çalıştık. Ve bunların giyim tarzlarından tutun da dikimlerine karşı her çeşitlerini araştırarak ve her şey görsellerine katılarak da çalışmalarımızı yürüttük. Bunların satışlarında şu anda çok güzel bir satışlarımız var, siparişlerimiz var. İnşallah bu siparişlerimizi de yaparsak biz de gelirlerimizi bunların üzerinden karşılıyoruz.
Daha çok çalışmalar Frig adına, turist adına çalıştırıyoruz. Kadınlarımız kazanıyor, ekonomi kazanıyor. Yani müthiş bir şey.
200-250 tane anca oldu. Ara tatili var ya. Hani
Siparişlerimiz gidiyor, satış güzel. Daha daha da güzel olacak inşallah ilerleyen zamanlarda.